Şutunu çekebilecek mi? Ve top ağlarda. Maç başlar başlamaz golü buldular. Şutunu çekerse büyük tehlike.
Şut kaleci Ersin.
Gönderiyor. Şut fırsatı var.
Abraham.
Ve top ağlarda.
Tammy Abraham.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi öne geçebilirler.
Offside. Offside da. Pozisyon çok iyiydi be. Benim presine dayanılmıyor.
Büyük bir tehlike yaratabilir.
Son anda Ersin. El Bilal. El Bilal kaptırdı Abraham. Abraham. Tammy Abraham. Hoş. Son anda Ersin.
Başarılı. Son anda müdahale etti. Rakibinin golünü
Son anda Ersin. Ersin devleşiyor kalesinde.
Köşe vuruşu daha.
Yeter artık. Ersin bunu da çıkıyor. Ersin neler yapıyorsun?
Arka arkaya korner fırsatları. Yakındaki arkadaşına kısa kullandı.
Eyvah.
Ceza sahasına gönderiyor.
Eyvah Ersin. Ersin. Ersin.
Beraber yükleniyor.
Allah.
Şimdi şutunu çekebilir.
Hayır be.
Geldi.
Ya.
Bölümde çok bir golle
Ya. Hiç hiç olmadı biliyor musun yani?
Ersin üzgün.
Hay ananın amına koyayım ya.